Merhaba arkadaşlar, Techno Çanta kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda önümde görmüş olduğunuz su termosunu inceleyeceğiz. Bu termosun ne gibi özellikleri var ondan bahsedeyim size. Bu görmüş olduğunuz gibi sıradan bir termos değil arkadaşlar. Miaboo marka dijital göstergeli bir termos. Bu termosa sıcaklık ya da soğukluk ölçebiliyor. Yani siz nasıl bir sıvı koyarsınız, su ya da kahve falan koyarsınız, onun sıcaklığını gösterebiliyor size. Bu termos arkadaşlar bir iki ön- video önceden zaten atmıştım. İzleme, izleyenler olmuştur. İzleyemeyenler için şuraya kart bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bayer üç yüz altmış beş gün yürüyerek hediye kazanma uygulaması. O uygulamadan kazandım arkadaşlar ben bunu. Onların bana göndermiş olduğu bir hediye. Evet, kutu tasarımıyla başlayalım dilerseniz. Sonra da ürüne geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kutumuz böyle karşılıyor bizi. Termosun şeklini koymuşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ortasına miaboo yazıyor. Yan tarafları boş. Arka tarafında miaboo yazılı. Altında da ürün bilgileri falan yazıyor. Menşei falan. Diğer tarafı da boş. Altı da boş. Üst tarafı da boş. Dilerseniz kutuyu açıp ürüne bakalım yakından. Evet, böyle bir paketle geliyor. Jelatinle görmüş olduğunuz gibi. Yanında kullanma kılavuzu falan çıkıyor. Şöyle göstereyim. Miaboo yazılı. Önemli falan yazıyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel yazmışlar yalnız. Biraz daha büyük yazabilirlerdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu okumaya çalışmayacağım. Siz zaten görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Kaldıralım bunu da. Evet arkadaşlar, termosa gelelim. Şöyle. Termosumuz böyle arkadaşlar. Metal bir yapıya sahip. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada uygulamanın ismi üç yüz altmış beş gün yazıyor. Altında miaboo yazıyor. Alt tarafında boş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Boş bir tasarıma sahip şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kapak kısmı şurası dijital. Ekranı var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu nasıl çalışıyor, neye göre çalışıyor bilmiyorum ama sistemini gösteriyor ekranı görmüş olduğunuz gibi. Daha demin gösterdiğim yirmi yedi derece. Sensörlere dayanarak. Sonra kapağı açalım ve içine gelelim. Evet, içine geçmeden önce arkadaşlar bu termos şöyle göstereyim. Açabilirsek ekranı. Şöyle basıyorum. <laughs> Açılmadı ama açılır. Siz emin olun. Sallayınca falan sensörlerle. Bu arada bu termos arkadaşlar oda sıcaklığınızı ölçebiliyor. Yani termometre olarak da kullanabilirsiniz. Ve dilerseniz kutunun içine geçelim. Evet, açıldı. Görmüş olduğunuz gibi. Sert bastırınca açılma, açılıyormuş. yirmi yedi derece göster-, gösteriyor görmüş olduğunuz gibi. Yani boş olduğu için odanın sıcaklığını gösteriyor. Şöyle açalım ve içine bakalım. Şöyle göstereyim size.
Şöyle çevirince de açıldı görmüş olduğunuz gibi. Büyük ihtimalle bu termometrede arkadaşlar akıllı bilekliklerde ve saatlerde bulunan bir jiroskop özelliği falan var. Bileğinizi falan kaldırdığınızda ekranı gösteren özellikten bunun da var büyük ihtimalle. Sallanınca yani gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz dereceye yükseldi şu an. Burası şöyle görmüş olduğunuz gibi alüminyum bir kısım. Vakum yazıyor üstünde. Buradan vakum kısım var ve ayrıca buradan buhar alıyor ısı verdiğinde içeceğiniz ya da başka bir şeyiniz, sıvınız. Oradan ölçüyor. Bir de bunun altta var aynı şekilde termometrenin içinde. Termosun içinde. Evet, termosun içi de böyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi alüminyum parlak bir yapıya sahip görmüş olduğunuz gibi. Şu altı görebiliyor musunuz? Sus üç yüz dört yazıyor. Burada size susmanızı söylemiyor. Burada arkadaşlar model numarası bu. Model numarasını gösteriyor. Ondan sonra bu sus üç yüz dört yazan kısmın altında bir grilik var görüyorsunuz. Oradan da dediğim gibi şu bu vakum yazısının aynı görevi görüyor yani. Hem buradan sıcaklığı ölçüyor, soğukluğu ölçüyor. Hem de kapatınca buhar sayesinde kapaktan ölçüyor. Ve direkt buradan dijital göstergeye yansıtıyor. Evet arkadaşlar, bunun yanından pil ya da şarj kablosu çıkmıyor. Şarj ya da pilli olmadığı için. İsterseniz bir içine su koyup suyun sıcaklığını nasıl gösteriyor ona bakalım. Dilerseniz. Hemen su koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, içine kaynar suyumuzu koyduk. Şöyle çay suyumuz. Görmüş olduğunuz gibi içinde su var. Sonra bunu kapatalım. Bu arada arkadaşlar kaynar su olmasına rağmen hiç ısı vermiyor dışarıya. Yani dışındaki metal yüzeye hiç ısı vermiyor. Şöyle açılırsa bir bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar altmış üç dereceye yükseldi sıcaklığı. Yani doğru bir şekilde gösteriyor. Sakın bin derece, bin derece su koymayın arkadaşlar, yoksa <laughs> yakabilirsiniz metal yerini. yetmiş altıya yükseldi. Ölçü ısısına gittikçe yaklaşık beş dakika falan doğru ölçmesini sağlıyor. beş dakika beklediğinizde doğru bir yanıt alacaksınız arkadaşlar. Ben tabi beklemeyeceğim beş dakika. Şöyle görmüş olduğunuz gibi seksen bire falan yükseliyor. Büyük ihtimalle yüz dereceye falan gidecek çay suyu olduğu için. Bayağı kaynadığı için yani. Dediğim gibi dışına falan şöyle ısı falan vermiyor. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla tutabilirsiniz ya da çantanıza taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ürünümüz buydu. Görmüş olduğunuz gibi termosumuz buydu. Güzel bir termos benim için, bana göre. Size göre nasıl bilmiyorum ama bana göre güzel. üç yüz altmış beş logolu ve miaboo yazılı görmüş olduğunuz gibi göstergeli güzel bir termos. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve termosla alakalı aklınıza bir soru takılırsa aşağı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili takipçiler.